<laughs> Şuna bak. Aa, bu kız artık gelin oluyor. Videolarda gelin olarak göreceksiniz. <laughs> Elif çok alışkın.
Bir, bir dahaki videoda.
Evet, bir dahaki gördüğünüzde gelin olmuş olacak bu kız.
Bakalım.
Çeyizleri gidiyor. Göstereceğim. <laughs>
Gösterme.
Nerede? Neredeler ya?
Burada. Gel sen çek, sen YouTuber'sın.
YouTuber mısın?
Evet. Sen de mi bakacaksın? Gel bakalım kızım. Ben ben. Ben tutuyorum. Yok yok. Hadi gel.
Kim seçti?
Eline sağlık. Sen çok güzel yaptın.
Elif çok güzel. Bu arada ben hiç açılış yapmadım. <laughs> Selamlar. Elif'in çeyizleri geliyor bugün. Mobilyaları da aynı anda, beyaz eşyaları da aynı anda geldi. Ee, zaten kayınpederi mobilyacı, o yaptı her şeyi. Çok güzel.
Gördün mü? Bu normalde tek şeyi.
Çok güzel, bayıldım. Şu kulplarına da bayıldım.
Uyum sağlasın diye. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
İnşallah.
Ha, bu geldi. E, bu da yine Bosch çamaşır makinesi. Her şeyini Bosch tercih etmiş. Bu üstündeki dolabı da kayınpederi eklemiş.
Tabii.
Şu an. Bulaşık makinesi şimdi kendini temizliyor. Burada buzdolabı. Şurada da fırını, gri cam.
Ben alırım ya. Herkes alır.
Aynen bunu çevirdim başka. O en alttakine.
Altta da var ya. Ha işte.
Ha o oraya isteyen bir şey yok.
<laughs> Boş ver, ben bardaklarımı çekeyim. Ben şimdi eve geldim. Ee, dişim tedavi olduğu için, yani şu an dişten bir tedavi sürecinden geçtiğim için ağzımı çok açmadan konuşmaya çalışıyorum. O yüzden çok fazla mimik yapamayacağım. Ee, sinirimi bozuyor çünkü gördükçe. Yavaş yavaş geçmek üzere. Hmm. Şimdi eve geldim. Bugün Elif'in çeyizleri vardı. Onları yerleştirdik. Yani bir kısmını yerleştirebildik. Çünkü beyaz eşyaları da mobilyaları da aynı gün geldi. Dediğim gibi kayınpeder yapmıştı mobilyaları. E, montesi kolay oldu ama tabii ki on, o süreci beklerken ve biz beyaz eşya sürecini beklerken yerleşmeyi yapamadık. O aksadı. Ve mobilya ile ilgili her odada, mutfakta, banyoda, hani yatak odası, salon, her yerde bir şey vardı. O yüzden de bizim işe başlamamız gecikti. Benim de diş randevum olduğu için de e, erken ayrılmak zorunda kaldım. Normalde bu kadar erken ayrılmazdım. Hmm, yeniden ölçü alınması ve geçici diş takılması gerekiyordu. Buraya geçici diş takıldığı için çok böyle ağzımı açmak istemiyorum. <laughs> Hatta şurayı kasıyorum bildiğim. Şimdi şöyle koydum. Hmm, bir tık ışık belki daha iyidir diye. Hmm. Şimdi eve geldim. Ee, orkidemin toprağını değiştireceğim. Çünkü taşınma sürecinde yamulmuş böyle arabada giderken falan. O yüzden onun toprağını değiştireceğim. Hmm, bir ona bakım suyu hazırlayacağım. Çünkü yaprakları da solmuş, kendine gelsin biraz. Evde olmadığım için bakım yapamıyorum. Bu arada son videolarımda çok fazla yorum geldi. Yani taşınma ile ilgili. Ee, zaten birkaç video öncesinde ben çok kısa bir açıklama yapmıştım. Bu konuyla ilgili başka açıklama yapmayı düşünmüyorum. İstemiyorum da. Bu kadar, bunu söyleyebilirim sadece. Şimdi dediğim gibi orkideyle ilgileneceğim. Onu çekeyim sizlere. Daha sonra da dizi izleyeceğim ve dinleneceğim. Çok yoruldum.
Koyuyor anne. Almıyoruz.
Hatice soğuk kahve yapıyor kavanozda.
Oh, bayılırım. Soğuk kahveye bayılırım arkadaşım. Sen de sever misin?
Evet.
Evet, çok güzel köpürdü. Kavanozda daha iyi köpürür.
Bu set örtüsüne bakın. Bu da gelmiş Mickey'li. Ya lokmacık ya. Bunun içinde bunu göreceğiz mi Hatice artık?
İnşallah.
Nasipse. Bu minnoşun kıyafetlerini astık. Hatice ben gelmeden etiketlerini sökmüş makinedeydi. Ben de asmasına yardım ettim. Kayınvalidesi de burada birlikte astık. Baksanıza onlara ya. Minnoş minnoş. Ablam mis gibi hem tuzlu hem tatlı. İkisi de tatlı mı bunlar?
Evet, susamlı ve
Ben de tuzlu gör, tuzlu sandım susamlıyı görünce. Kurabiye yapmış. Hatice'den buraya geldim. Hatice'de kahve içtik. Limonata içtik. Kayınvalidesi geldi. Onlarla oturduk. De gördüm, gösterdim zaten size de çamaşırlarını da astık bebişin. Şimdi ablama geldim. Minnoşlarla oynadım bir yarım saat. Şimdi birazcık şunlardan yiyeceğim. İyi ki doğdun. <laughs> Öznur.
Her lavaboya gittiğimde böyle geliyorsun doğum günümde
Happy birthday.
<laughs> Teşekkürler.
hala yiyorum bunu. <laughs> Teşekkür ederim.
Üfle. Öznur yine bir pastaya maruz.
Yine doğdum.
<laughs> Yine gerçekten. Geçen sene hatırlıyor musun?
Evet.
Ece'nin nişanına hazırlanırken yapmıştı.
Evet.
<laughs>